Merhaba dostum, en kıymetli hikayelerin anlatıldığı Kadim Taverna'ya hoş geldin. Umarım iyisindir. Öncelikle bir süredir yaptığım duyuruları son kez tekrarlıyorum. Discord kanalını yarın açıyoruz. Birçok mail geldi, hepsini okudum. Eğer Discord'dan anlarım diyorsan moderatör olmak için adını, yaşını ve ulaşabileceğin bir sosyal medya hesabını ekranda gördüğün adrese mail at. İkinci duyurum, Twitch yayınlarına başladım. Hem beraber oynayıp daha eğlenceli bir oyun deneyimi yaşamamız hem de canlı sohbet sayesinde aklına takılanları direkt sorabileceğim bir platform oluşturmaya çalışıyorum. Seni de orada görmek isterim. Evet, geçelim rehbere. Şu an yukarıdaki kartta bulunan videoyu izleyen dostlarım zaten Wortox'a ücretsiz sahip oldu. Sıra rehberinde. O halde soruyorum. Kim ulan bu Wortox?
Renkli bir geçmişe sahip Wortox, bir zamanlar kendi halinde umursamazcasına takılan neşeli bir iblis iken, günlerini bir Krampus'un Constant boyunca yaramazlık yapmasına yardım ederek geçiriyordu. Bu ikili bir sürü ufak yaramazlıklar içinde takılırken, Wortox yavaştan Krampus'un kalbindeki karanlık ve şakalarındaki kötülüğü görmeye başladı. Aslında hiç kimsenin gerçekten bir zarar görmesini istemeyen küçük iblis, sonunda buna bir son vermenin vakti geldiğini düşündü. Ama zalim arkadaşını durdurmaya çalışırken farkında olmadan kendi içinde korkunç bir güç uyandırdı. Wortox, diğer karakterler gibi Constant'a sıkışıp kalmadı. Onlar geldiğinde Wortox zaten buradaydı. Kulaktan kulağa aslında Wortox'un kadim geçitten geldiği söylense de tam olarak kökeni kimse keşfedemedi.
İlk olarak statlara bakacak olursak Wortox ortalamanın altında bir değerle yüz elli akıl sağlığına sahipken ortalamanın oldukça üstünde iki yüz can ve yüz yetmiş beş açlığa sahip ve oyuna altı adet soul yani ruh ile başlıyor.
Bu soul ne diye soracak olursan, bu da bizi direkt Wortox'un özel yeteneğine götürüyor. Yaratıklar ya da normal oyuncular eğer Wortox'un yirmi birim çevresinde ölürse içlerinden ruh düşüyor ve Wortox bu ruhları toplayabiliyor. Ruh sekiz birim yakınındayken direkt envanterine eklenecek. Eğer yerdeki ruhu on saniye içinde almazsan kaybolacaktır. Oyunda çoğu yaratık tek ruh düşürse de bazı istisnalar var. Weber ki rehberinde bahsettiğim sebeplerden ötürü içinde iki ruh taşıdığı için iki ruh düşürürken V X bir ruha sahip olmadığı için öldüğünde hiç ruh düşürmemekte. Bosslar ise yedi ila sekiz arası ruh düşürüyor. Wortox bu ruhlardan üzerinde en fazla yirmi tane taşıyabiliyorken diğerlerini üstüne alamayacak. Eğer bu ruhu yersen karnını on sekiz doyurabilirsin ama beş akıl sağlığına bedel olur. Başka bir kullanım olarak eğer ruhları bırakırsan sana ve çevrendekilere can verecektir. Yani toplu heal atabilen bir şey. Fakat verdiği can çevresinde bulunan kişi sayısınca azalarak yirmi ila on üç arası iyileştirecektir. Ve son olarak inanılmaz derecede eğlenceli bir şekilde her bir soul karşılığında kısa mesafede ışınlanabilirsin. Mesafeyi tam olarak şöyle anlatayım. Wortox görebildiği kısımlara ışınlanabiliyor. Yani bir alan o an için görüş alanındaysa ışınlanabilirsin. Ve son olarak Wortox örümceklerin, kurtların, tentacle ve benzeri yaratıkların yanında normal bir karaktere kıyasla yarı yarıya daha az akıl sağlığı kaybediyor. Şimdi dezavantajlarına geçelim. Wortox sürekli ruh toplamayı arzuluyor. Canı sürekli ruh çekiyor. Bu sebeple normal gıdalardan aldığı artı veya eksi can, akıl sağlığı ve açlık değerleri Wortox'ta yarı yarıya etki ediyor. Ama Wortox çok açgözlü de değil. on yedi on sekiz tane ruh taşıdığında Wortox, e, beni ayakta tutacak kadar ruha sahibim, çok da açgözlük yapmamalıyım gibisinden şeyler söylüyor. Eğer yirmiden fazla ruh taşımaya kalkarsan mevcut bulunan ruhların yarısı düşecek ve bu ona yirmi akıl sağlığına mal olacak. Bu ruhları sandık ya da buzdolabı gibi yerlerde, hatta çantanda bile tutamıyorsun. O yüzden depolaman imkansız. Ve son olarak tıpkı Weber gibi Wortox'ta da domuzlar, catcoon'lar ve bunnyman'ler gördüğü zaman saldırıyor. Hatta Weber'dan farklı olarak örümcekler de saldırıyor.
Ve Warly hariç her karakterde olduğu gibi Wortox'un da favori bir yemeği var. Wortox'un favori yemeği nar. Çiğ ya da pişmiş olması fark etmeden fazladan yedi açlık doyuruyor. Diğer karakterlerin favori yemekleri on beş fazladan doyururken favori yemeği Wortox'un neden yedi doyuruyor dersen bu da zaten bahsettiğim dezavantajından ötürü. Kolayca soul toplayabilmek için base'in yakınında mümkün olduğunca çok çiçek ek. Çünkü çiçeklerden kelebekler çıkacak ve onları basitçe öldürerek ruh toplayabilirsin. Yaratıklarla ve özellikle bosslarla savaşırken sıçrama özelliğini kullanman sana büyük avantaj sağlar. Yaratık tam sana vuracağı an ışınlanarak saldırıdan kaçabilir ve hiçbir hasar yemeden bile bossları öldürebilirsin. Ama tabii bunun için hem zamanlamayı iyi tutturmalı hem de bağlantıda donmalar yaşamamalısın. Yine savaştıktan sonra kendini ve tüm takım arkadaşlarını aynı anda iyileştirmek için ruhları kullanmaktan hiç çekinme. Eğer yanında Wickerbottom varsa kuşları indirebilir, uyutabilir ve sana muazzam bir ruh kaynağı yaratabilir. Zaten bildiğin gibi Wickerbottom takıma fayda açısından bir numara karakter ve onun rehberine de yukarıdaki karttan ulaşabilirsin. Aynı şekilde savaşta etkili olmaları sebebiyle Wigfrid ve Wolfgang de Wortox ile oldukça uyumlu bir şekilde oynayabiliyor. Wortox her ne kadar takım halinde oynuyorken toplu can vermesiyle daha efektif bir karakter olsa da solo oynadığında da hiçbir sorun yaşamayacağın bir karakter. Biraz ustalık gerektirebilir ama işin özünü çözdüğünde hiçbir konuda zorluk çekeceğini düşünmüyor. Dolayısıyla güzelinden bir S tier veriyorum. Son olarak Wortox'un her ne kadar neşeli ve sevimli halleri olsa da bir iblis olması sebebiyle sarımsak ve tuzdan pek fazla hoşlanmadığını belirtelim. Videoyu buraya kadar izleyen kahraman dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Sağda ve solda çıkan videolarla tavernanın keyfini çıkarmaya devam edebilirsin. Bir sonraki videoda görüşene dek kendine iyi bak, hoşça kal.